Sadrında iman taşıyan biri Allahü Teala'dan gayrısına boyun eğmez. Biz karşımızdakine ancak Allah için hürmet ederiz. İmansız bir sineye karşı kılımızı bile kıpırdatmayız. Bizler ancak alemlerin Rabbi olan Allah'ın gazabından korkarız.
Pusatım şah damarında. Şimdi de bakalım seni kim kurtaracak?
Bize şah damarımızdan daha yakın olan Allah Azze ve Celle. Sizin için cihan bir konak, bizim içinse ahiret yurdundan evvel uğradığımız bir duraktır. Sizin sefahata düşkün olduğunuz kadar biz şehadete düşkünüz. Bugün güvendiğin ordun, pusatın, önüne çıkan yurdu yağmalayabilir, mazlum başları gövdesinden ayırabilir. Lakin başlarımız kesilmiş ama Allahü Teala'dan gayrına eğilmemiş olarak iki cihanda da yad ediliriz.
Bu nasıl bir teslimiyet? Bu nasıl bir güven?